Milli mücadelenin başarısı Mustafa Kemal'in mücadeleyi en baştan itibaren halka dayandırmasıdır. Sakarya Zaferi ile Büyük Taarruz arasında bir yıl vardır. Meclis içinde bir an evvel savaş başlasın baskıları, hatta biz saldırı savaşı yapamayız gibi söylemler vardı. Ancak Mustafa Kemal bunlara hiç önem vermiyor, zafer için gerekli önlemleri alıyordu. Bir yıllık sürede ulusun savaşa hazırlanması konusu ön planda tutulmuştur. Savaş sadece cephedeki askeri birlikler arasında yapılmayacaktır. Türk halkı bütün güç unsurlarıyla ve topyekun savaş için hazırlanacak ve topyekun savaşılacaktır. Milli mücadele tarihimizin kuşkusuz en önemli savaşı yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan ve dokuz Eylül'de İzmir'in kurtuluşuyla zaferle sonuçlanan Büyük Taarruz'dur. Büyük Taarruz'un içinde Kocatepe, Dumlupınar, Başkomutanlık Meydan Savaşları yer alır. Hepsine birden Büyük Taarruz ya da Büyük Saldırı adını veriyoruz. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde başlayan Sakarya Savaşı yirmi iki gün sürdü ve on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi birde Yunan işgal ordusunun yenilgiyi kabul edip geri çekilmesiyle sonuçlandı. Sakarya Savaşı'nı kazanan Kuvayi Milliye Ordusu çekilmekte olan Yunan birliklerini takip etmemiş, kovalamamıştı. Çünkü Kuvayi Milliye Ordusu da yorgun düşmüştü ve düşmanı kovalamaya takati yoktu. Uzun bir zaman dilimi. Büyük Taarruz yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başladığına göre Sakarya Zaferi ile Büyük Taarruz arasında bir yıllık bir zaman dilimi vardır. Bu sürede Yunan birlikleri savunma düzeni aldılar. Atatürk ise taarruz yani saldırı savaşı başlatmak için zaman kazanıyordu. Meclis içinde bir an evvel savaş başlasın baskıları, hatta biz saldırı savaşı yapamayız, Mustafa Kemal de pekala bunu biliyor, onun için savaşa cesaret edemiyor gibi söylemler etkin olmaya başlamıştı. Ancak Mustafa Kemal bunlara hiç önem vermiyor, planladığı saldırı savaşının zaferle sonuçlanması için gerekli önlemleri alıyordu. Neden zamana gereksinimi vardı? Mustafa Kemal öncelikle ordunun eksikliklerini tamamlamak ve gücünü artırmak istiyordu. Saldırı savaşının kesin bir zaferle sonuçlanmasını istiyordu. Bu nedenle hiçbir baskıya ve olumsuz propagandaya kapılmadan sabırla bir yıl çalışmıştı. Düşmanın tam tepelenmesi için bir taarruz, saldırı savaşı yapılacaktı.
Türk ordusu son iki yüz yıldır saldırı savaşı yapmamıştı. Hep savunma savaşları yapılmıştı. Saldırı savaşının başarıya ulaşması için düşman birliklerinden üç misli fazla bir güç oluşturmak gerekiyordu. Mustafa Kemal bu dönemde izlediği stratejiyi Nutuk'ta anlatmıştır. Mustafa Kemal taarruz savaşı için stratejik olarak üç unsurun hazırlanması gerektiğini belirtiyor. Bu unsurları özetleyelim. Birinci ve Atatürk'e göre en önemli unsur doğrudan doğruya milletin kendisidir. Milletin yaşamı için, özgürlüğü ve bağımsızlığı için kalbinde, vicdanında, aklında oluşan düşünce, arzu ve emellerin sağlam bir noktaya gelmesidir. Atatürk bu noktada savaşta milletin ordunun arkasında sağlam durmasının önemini belirtiyor. İkinci unsur, milleti temsil eden meclisin bu hedefe içtenlikli olarak inanması ve bu inancını ortaya koymasıdır. Atatürk şöyle diyor: Meclis ne kadar çok dayanışma ve birlik halinde milli arzuyu gösterirse düşmana karşı o kadar kuvvetli bir üstünlük aracına sahip oluruz. Üçüncü unsur iç ve dış cephenin durumlarıdır. Atatürk, asıl olan iç cephenin sağlamlığıdır diyor. Görünürdeki cephe doğrudan doğruya ordunun düşman karşısındaki silahlı cephesidir. Önemli olan memleketi temelinden yıkan, milleti tutsak eden iç cephenin düşmesidir. Dikkat edileceği gibi Atatürk'ün ortaya koyduğu bu stratejide ordudan daha da önemlisi milletin sağlam durma unsurudur. Buna göre Sakarya Savaşı ile Büyük Taarruz arasındaki bir yıllık sürede sadece askeri hazırlıklar değil, ulusun savaşa hazırlanması konusu da ön planda tutulmuştur. Bu, milletin topyekün savaşa hazırlanması çalışmalarıdır. Halka dayanma. Bir başka anlatımla savaş sadece cephedeki askeri birlikler arasında yapılmayacaktır. Türk halkı bütün güç unsurlarıyla ve topyekün savaş için hazırlanacak ve topyekün savaşılacaktır. Bu da savaş için halkın azim ve kararlılığıdır. Milli mücadelenin başarısı Mustafa Kemal'in mücadeleyi en baştan itibaren halka dayandırmasıdır. Büyük saldırıda aldatma operasyonları da yapılmıştır. Kuzeydeki birlikler güneye doğru geceler boyunca ses ve ışık disiplinine en üst düzeyde özen gösterilerek kaydırılmıştı. Yollarda araç izleri kalmaması için araçların tekerleklerine bez bağlanmıştı. Hiç ses çıkarmadan ve ışık kullanmadan gizlilik içinde güneye ilerlenirken aynı saatlerde düşmanı yanıltmak için küçük birlikler arkalarında bulutları çıkararak kuzeye ilerliyorlardı. Böylece güneye kaydırılan birliklerin hareketi örtülüyor, bilerek oluşturulan toz bulutlarıyla birlikler sanki kuzeye hareket ediyormuş görüntüsü yaratılıyordu.
Yunan komuta kademesinde Türk birliklerinin kuzeye kaydırıldığı algısı oluşturuldu. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası emperyalist güçlerin kimi zaman bizzat, kimi zaman Yunan ordusunu destekleriyle başlayan Anadolu topraklarının işgali yaklaşık dört yıllık zorlu bir mücadeleyle sona erdirilmiştir. Bütün dünyanın düşündüğünün tersine düşman güçlerinin mevzilerine girilmişti ve işgal ettikleri Anadolu topraklarından sökülüp atılıyorlardı. Mustafa Kemal Nutuk'ta bu destansı zaferi iki paragrafta şöyle anlatır. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, yönetilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha geçiren büyük bir eserdir. Bu eser, Türk milletinin özgürlük ve bağımsızlık düşüncesinin ölümsüz bir abidesidir. Bu eseri yaratan bir milletin evladı, bir ordunun başkomutanı olduğumdan mutluluğum sonsuzdur.